Akıllı ve tecrübeli bir adam atına binmiş tarlalar arasından gidiyordu. Bir tarlanın kenarında uykuya dalmış bir adamın ağzına bir yılanın girmekte olduğunu fark etti. Hemen yılanı ürkütüp kaçırmak için atını oraya doğru sürdüyse de başaramadı. Atlı gerçekten çok akıllı ve zeki bir adamdı. Hemen harekete geçti ve uyuyan adamı uyandırdı. Ardından da o adamı dövüp kamçılamaya başladı. Adam kamçı acısından sıçradı, bir elma ağacının arkasına kaçtı. O ağacın altına birçok çürük elma dökülmüştü. O sırada atlı ağacın arkasındaki adama, "Bana bak, bu elmaları yemeye başla ve yiyebildiğin kadar ye," dedi. Adama o kadar elma yedirtti ki artık adamın yedikleri ağzından geri gelmeye başladı. Elma yiyemez oldu. Bir yandan da, "Beyefendi, ben sana ne yaptım ki bana böyle zulmediyorsun? Bunun sebebi nedir? Beni öldürmek istiyorsan vur kılıcını öldür de bu işkence bitsin. Yeter artık, dayanamıyorum," diye bağırdı. Atlı bunun üzerine adamı tekrar kamçılamaya başladı. Adam da korkusundan ve kamçı acısından rüzgar gibi koşup kaçmaya koyuldu. Koşarken sık sık yüzüstü yerlere kapanıyordu. Karnı tıka basa doluydu. Yorgundu, bitkindi. Ayakları ve yüzü yara bere içinde kalmıştı. Bedeninde de yüzlerce yara açılmıştı. Atlı adama hiç acımadı ve onu uzun süre koşturtup durdu. Sonunda adamın midesi bulandı, safrası kabardı ve nihayet kusmaya başladı. Yediği her şey ağzından çıktı. O yenilenlerle beraber yılan da dışarı fırladı. Ağzından yılanın çıktığını görünce o atlının, o iyi kalpli kişinin önünde hemen yerlere kapandı. O kara, çirkin ve iri yılanı görünce bütün dertlerini unuttu. Atlıya minnet ve şükranla bakıp ona dedi ki, Seni gördüğüm saat ne kutlu bir saatmiş. Aslında ben ölüp gitmiştim. Bana sen yeniden can bağışladın. Oysa ben sana ne kadar kötü, ne kadar boş sözler söyledim. Durumu bana birazcık çıtlatsaydın daha iyi olmaz mıydı? O zaman ben de sana kötü sözler söylemek yerine seni överdim. Hem de çok överdim. Atlı adam onun bu sözlerine şu karşılığı verdi. O hali sana birazcık anlatsaydım ödün kopardı. Ciğerin de o anda erir ve su kesilirdi. Yılanı sana anlatsaydım, onun nasıl olduğunu söyleseydim, korkundan canın çıkıverirdi. Senin uygunsuz sözlerini ben hiç kale almadım. Onun için atımı sürekli üzerine sürüp seni kovaladım. İçimden de "Ya Rabbi, yılanın çıkmasını kolaylaştır" diye dua edip durdum. Seni koşturttuğumun sebebini söylemiyordum. Fakat seni o halde bırakmak da içimden gelmiyordu. İşte akıllı kimselerin düşmanlığı böyle olur. Onların verdikleri zehir bile cana safa, ruha gıdadır.